Ne yapıyorsun oğlum? Bunlar da Koca Paşa'nın kankaları. Benim sekizer aylık canavarlar. Koca Paşa bunları ama kızıyor. Nüket hocam. Koca Paşa. Oğlum. Gel babam. Gel kızma onlara gel. Onlarla işin yok gel. Babam ben buradayım oğlum. Keyfi yerinde abla.
Güzel yavrularım benim. Bunları ağzında taşıya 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 büyüttü. Midesinde çıkara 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 büyüttü. Ne yapıyorsunuz? He? He? Sıpıtlar. Ne yapıyorsunuz? He? Gel. <laughs> Önce Allah sayenizde. Anladınız mı? Bu. Dur bakayım dur. Dur yavrum dur. Dur. Nereye koyuyorsun? Dur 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 dur. Dur. Yemezler bunu. Dur dur. Arkadaş. Heh, bu da buradaymış. Heh. Gel gel. Hı. Allah canlarını almasın ya. Şuna bazen var ya lan.
Gel. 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 Çok mu seviyorsun beni? <laughs> Çok mu seviyorsun beni? Ha? Çok mu seviyorsun? Ben de seni. Gel. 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 Bismillah. Hı. Gelin, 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 gelin. Siz buraya gelin. Siz buraya gelin. Siz. Gel, gel. Gelin bayım. <laughs> Lan buraya gelin. Hı. Çekil bak kızım. Hı. Geç kızım. Bismillah. Heh. Heh. Ağızlarında büyüttü. Midesinde getire götüre getire götüre getire götüre. Bunları büyüttü. Ne arıyor? İyi. Seviyor mu beni? He? Seviyorum. Ben de seni seviyorum. Acıktın mı? Hı? Gel.
Selamun aleyküm. Nasılsın? Tanır. Bunun bir ayağı kırıldı da tedavi ettirdiydim. Nasılsın, iyi misin hacı amcam? Allah razı olsun, ben de iyiyim çok şükür. Gel, gel, gel bakayım gel. Heh. Gel yemek yiyeceğiz gel. Hı. Heh. Hı. Gel, gel, gel. Sen kimsin? Gel. Yeni mi geldin? Ses var da görüntü yok. Gel. Beni seviyor musun? Sana da mama vereceğim şu yesin ya. Önünden almadım, anladın mı? Bugün pazartesi. Ee, bunu hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Bunun bir ayağı kırıktı. <laughs> Kayseri'de Akın hocam ameliyat etti. Ondan beri beni sever. Ama çok mazlumdu burada. İlk bulduğumda da böyle. Gel, gel. İşte ona yaptığınız iyiliği biliyor.
O da yiyor. Şey arkadaşlar, bölmek istemedim ama geç var mı başka mama böyle? Şeyde ha varmış ki. Ee, o yedikten sonra dökecektim. Gel. Gel bakayım. Nasıl da güzelmiş. Az ilerisi ee, o kedinin olduğu yer, hani kayıp kedisi var ya, ya o şey bulmuştuk ya. Dün teslim etmeden tekrar geldim. Yani e, mesela nasıl anlatabilirim ki? Hı. Oradan Nevşehir'e gitmek gerekirken yolu uzattım. O yavruya bir daha bakayım diye ama maalesef yoktu. Seni yaradan gel. Ha, şöyle kontrollü geçelim. Gel bakayım. Nasılsın? <laughs> He? Yemez. Mama falan yemez. He. Ne yapıyorsun? Gel, gel. Sevinir böyle. Gel. He. He. Hı. Kim o? Hı.
Çok akıllı. Sağa sola bakar. Araba geliyor mu kontrol eder. Oraya yaklaşınca bana bakıyor mu? Bana bakar duruyor mu diye. Bugün pazartesi. Hiç o ekmek almayacak olsak onun için yine ekmek alırız. Bugün ekmekleri Salih abim aldı. İstanbul'da Emek İnşaat. Allah'ım ona çok versin. Allah merkeze çok versin. Merhametliye daha çok versin. Anladınız mı? Bak. Oraya geçince bana bakar bak. Duruyor mu diye. Bak gördünüz mü? <laughs> Ay kurban olurum seni yaradana. Hadi yolun açık olsun.